Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Osmanlı tarihinde öldürülme şekli nedeniyle çok konuşulan olaylar arasında yerini alan Şehzade Mustafa ile ilgili video yayınlayacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Şehzade Mustafa bin beş yüz on beş yılında Manisa'da doğdu. Babası Kanuni Sultan Süleyman, annesi Mahidevran Sultan'dır. İlk çocukluk yılları Manisa Sarayı'nda geçti. Babasının bin beş yüz yirmide tahta çıkışının ardından annesiyle birlikte İstanbul'a gitti. Kendisinden önce doğan kardeşleri Mahmut ve Murad'ın ölümü üzerine büyük şehzade olarak sarayda itina ile yetiştirildi ve iyi bir eğitim aldı. Daha dokuz yaşında iken Venedik elçisi onun son derece yetenekli olduğunu, büyük bir savaşçı olacağını Yeniçeriler tarafından çok sevildiğini yazar. Ancak Hürrem Sultan'ın devreye girişi, padişaha yeni erkek evlatlar vermesi ve annesinin gözden düşmesi durumunu sarstı. Şubat bin beş yüz otuz dört Saruhan Sancak Bey sıfatıyla Manisa'ya gönderildi. Bu durum başlangıçta babasının yerine en kuvvetli aday olarak görüldüğü ortaya koyar. Şehzade Mustafa Manisa'da sekiz yıl süren idareciliği sırasında halk arasında iyi bir intiba bıraktı. Babasının seferleri esnasında bulunduğu bölgenin muhafazasıyla görevlendirilen Şehzade Mustafa, Hürrem Sultan'ın müdahalesiyle başşehre yakın olan bu sancaktan uzaklaştırılıp on altı Haziran bin beş yüz kırk bir Amasya'ya gönderildi. Gerek Manisa'da gerekse Amasya'da iken annesi Mahidevran daima onun yanında bulundu. Şehzade Mustafa bu nakilden büyük bir üzüntü duydu. Ancak onun yerine Manisa'ya gelen Şehzade Mahmut Mehmet'in burada ani ölümü saltanat adaylığı için kendisini yeniden ümitlendirdiyse de Hürrem Sultan'ın diğer oğlu Selim'in Manisa'ya yollanması taht için bir düşünülmediğinden açık bir göstergesi oldu. Babasıyla giderek bozulan ilişkileri ve giriştiği bir takım tebessümler idamına kadar giyecek olanların başlangıcı oluşturdu. Kanuni Sultan Süleyman'ın ordu ve halk tarafından sevilen Mustafa'yı katledilmesi hakkında Osmanlı kaynaklarının verdiği bilgiler başrollerini Hürrem Sultan ile Sadrazam Rüstem Paşa'nın oynadığı bir saray entrikasına dayandırmaktadır.
Kanuni Sultan Süleyman muhtemelen Hürrem Sultan da etkisiyle ona karşı daha Manisa'da iken soğuk davranmaya başlamıştı. Şehzade Mustafa, Irak'ın seferinden dönen babasına bir mektup yazarak kendisiyle görüşmek ve özür dilemek için İstanbul'a gelmesine izin verilmesini istemiş, fakat bu isteği kabul edilmemişti. Amasya'ya gittikten sonra da bu yoldaki başvurularına ve en son yirmi yedi Ocak bin beş yüz elli bir tarih ferhatnamesinde de olumlu cevap verilmemişti. Bütün bunlar şehzadenin babasını gücendirecek bazı girişimlerde bulunduğuna işaret etmektedir. Öte yandan Hürrem Sultan'la işbirliği yapan Rüstem Paşa'ya da Mustafa'yı İran Şahı Tammasah ile gizlice irtibat kuran bir hain durumuna düşürmek için bazı tertiplere başvurdu. Şehzadenin mührünü kazdırıp görünüşte onun ağzından yazılan bir mektubu Şah Tahmasab'a göndermiş, şahsın Şah'ın buna verdiği cevabı da yola geçerek Kanuni'ye sunmuştu. Mustafa da tahta geçme hakkını yitirmemek için bazı girişimlerde bulunmaktan geri kalmamıştı. Kişiliği ve yetenekleri halk ve ordu içinde kendisinde büyük sempati duyulmasına yol açmış, taraftarını çoğaltmıştı. Şairdi. Etrafına birçok şair ve bilgisi toplamıştı. Alçak gönüllü ve cömertti. Yanındakilere iyi davranıyor ve bol ihsanlarda bulunuyordu. Asıl önemlisi akçenin giderek değer kaybetmesi ve hayat pahalılığının artması yüzünden sıkıntıya düşmüş olan köylülerle sipahi grupları Kanuni Sultan Süleyman'ın saltanatına karşı hoşnutsuzluk duymaya başlamışlardı. Bu kitleler onu taht için en büyük aday ve kurtarıcı gibi görüyordu. İran seferi hazırlıkları için Anadolu'ya gönderilen Rüstem Paşa, padişaha Mustafa'nın tahtı ele geçirmek için hazırlandığını haber verince, Kanuni Sultan Süleyman çözümü büyük oğlunu öldürtmede bularak bunun bir gerekli fetvayı Müftü Ebu Suud Efendi'den aldı. yirmi sekiz Ağustos bin beş yüz elli üç Üsküdar'dan hareket eden padişah, yirmi altı Şevval'de Konya Ereğlisi yakınlarındaki Aktepe ya da Akhöyük mevkine ordugahını kurdu. Şehzade Mustafa da çok iyi donatılmış beş bin kişilik kuvvetiyle aynı gün oraya gitti. Ertesi günü kendisine bir tertip hazırlandığı yolundaki uyarıları aldırmayıp Otağ Hümayun'da babasını ziyaret etti. Atından indiğinde çavuşlardan birinin isteğiyle kılıcını ve hançerini teslim ederek içeriye girdiği sırada yedi dilsiz cellat üzerine saldırdı. Kendisini savunmaya çalışan Mustafa sonunda kapıcılardan Mahmut Ağa'nın kemendi altında can verdi. altı Ekim bin beş yüz elli üç Cuma.
Bazı kaynaklarda çadıra girdiğinde babasının iç bölmelerinden birinde bulunduğu, oğlunun katilini perde arkasından seyrettiği, hatta şehzadenin babasının olduğu bölmeye geçerek onu selamladığı, bu sırada Kanuni'nin oğlunu ağır sözlerle suçlayıp ardından katilini işaret ettiği belirtilse de bu hususun doğruluğu şüphedir. Naaşı daha sonra Ereğli'ye götürülüp cenaze namazı kılındı. Bursa'ya gönderilerek ikinci Murat Türbesi yanına toprağa verildi. Selim'in tahta çıkışından sonra da üzerinde bir türbe yaptırıldı. Mustafa'nın ordugahta bulunan parasına ve mallarına el konuldu. Şehzadenin annesi Mahidevran Bursa'ya gönderildi. Onun yanında bulunan Mustafa'nın küçük yaşlardaki oğlu Mehmet de boğularak öldürüldü. Mustafa'nın öldürülmesi ordugahta büyük tepkilere yol açtı. Tepkilerin kendisinden çok Rüstem Paşa üzerinde yoğunlaşacağını anlayan Kanuni, idamın hemen arkasından onu sadrazamlıktan azlederek tepkileri önlemeye çalıştı. Olay için Mekru Rüstem diye tarih düşürülmüştür. Kötü bir iftiraya kurban gittiği kabul edilen Mustafa'nın katlinin geniş halk tabakaları üzerinde meydana getirdiği üzüntü ve uyandırdığı tepki daha da büyük oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.